Bismillahirrahmanirrahim. Ben Ahmedullah Nazari, bu yaşlarının Kunduz vilayetindeki mesulüyüm. Bugün 3 Mart 2021, buraya Güney Türkistan, Afganistan, Kunduz vilayetindeki İslamabad köyündeyiz. Bugün Sukuyu hayratımız Şehit Cevdet Karakaş adına kazıldı. Şehit Cevdet Karakaş'ın ruhu şad, mekanı cennet olsun. Sukuyu hayratı Allah dergahında kabul olsun. Şehit Cevdet Karakaş'ın Sukuyu hayratı burada İslamabad köyünde yaşayan soydaşlarımıza armağan edildi. Sağ olun, iyi ki varsınız.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Ve in tuftum fi anfusikum av tukhfuhu yuhasibukum bihillah. Feyaghfiru limen yeşâ ve yu'azzibu men yeşâ. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Âmenel Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi ve nufarriku beyne ahadin min rusulihi. Ve kâlû semi'nâ ve atânâ gufrâneke rabbena ileykel mesîr. Subhâne rabbike rabbil izzeti ammâ yasifûn. Ve selamun alel murselîn velhamdülillahi rabbil âlemin.
Amin.